Merhaba sevgili Yengeç Burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı, yükselen burcu yengeç olan değerli dostum, değerli arkadaşım, 21 Temmuz haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek ben çevireceğim fincanı ve siz değerli arkadaşlarım için yorumlamaya çalışacağım. Dileğiniz, isteğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah diyerek çeviriyorum ben fincanı. Eğer ruhunuza dokunursam videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Sizlerin desteği çok önemli. Ayrıca yorumlarda bu mesaj bana geldi yazarsanız da çok mutlu olurum. Evet. Her ne yapıyorsanız, ne yaşıyorsanız şu anda her şey geçiyor. Korunuyorsun, seviliyorsun, destekleniyorsun sevgili Yengeç Burcu. Böyle bekarım diyen bir kişi var çevrenizde ya da hayatınızda. Yeni tanışmış gibisiniz bu insanla ama bu kişinin hayatında biri var ya da evli bu kişi. Bu hafta bu kişiyle ilgili belirsizlikler ortadan kalkıyor. Siz de şüphe duyuyor gibi, siz de şüphelerinizde haklı gibisiniz sevgili Yengeç. Eğer şu an evliyseniz sevgili Yengeç Burcu, eşinizin daha önceki bir ilişkisi mi ya da evliliğiyle ilgili bazı haberler, bazı mesajlar gelebilir size bir başka kişiden. Maddi konularla ilgili çok güçlüsün sevgili Yengeç Burcu. Ama bu hafta daha da böyle kısmetlisin. Büyük bir balık var. Çok kısmetlisin. İstediğin o para, beklediğin o para seni bulabilir. Böyle biraz iş yükünün altında kalmış gibisin. Çalışıyorsun ya da evdeysen evin sorumluluğu, ailenin sorumluluğu olabilir. Ya da genç bir insansan yaşadığın çevrenin, sosyal çevrenin ağırlığı, sorumluluğu çok yüksek sizin üzerinizde. Arkadaşlarınızın belki sorumluluğunu aldınız. Çok büyük fedakarlık yaptınız arkadaşlarınız için ama biraz böyle kendinizi gösteremiyor gibisiniz. Yani böyle kendinizi böyle geri planda itmişsiniz. Biraz da bunun huzursuzluğunu yaşıyor gibisin bu hafta. Bu çevrede ya da bu almış olduğunuz sorumluluk neyle ilgiliyse onunla ilgili zorlanıp kendinizi gösterme kararı ya da çok zorlandığınızı dile getirme kararı alıyorsunuz. Yani konuşmadığınız kişilerle konuşma, anlatmadıklarınızı anlatma cesaretini gösteriyorsun. Çünkü artık öne çıkma zamanın gelmiş de geçiyor sevgili Yengeç Burcu. Bir davada artık resmen bitiyor, kapanıyor. Bu mahkeme çok uzamış. Artık bitme zamanı gelmiş. Sizi çok yormuş. Beklemek çok yormuş ya da maddi ve manevi anlamda zorlanmış olabilirsiniz. Artık bitiyor. Sezgisel özgürlüğe yöneliyor gibisin sevgili Yengeç Burcu. Bu hafta gerçekten sezgilerin doğruları gösteriyor. Değer verdiğin bir kişiyle ilgili çok değer vermişsin bu kişiye. Bu kişiyi çok sorgulayacaksın. Bu eşinizin ailesinden bir kişi gibi sevgili Yengeç Burcu. O kadar değer vermişsiniz ki gözünüzde o kadar önemli bir yere sahip ki çok fedakarlık yapmışsınız ama onun birkaç davranışı ve bir sözü sizi uyandırabilir bu hafta. Yani değmeyecek bir kişi olarak görmeye başlayabilirsin bu hafta. Yani bir yatırım yapmayı düşünüyor gibisin. Para birikiminiz var. Bu birikimle ilgili bir yerlere ya bir şeyler alacaksınız ya da yatırım yapacaksınız ya da paranızı çalıştıracak gibisiniz ama daha çok erken gibi bu dönem. Hata yapabilirsiniz. İyi araştırmanız gerekiyor ya da doğru tavsiyeler almanız gerekiyor. Doğru kişilerden sevgili Yengeç Burcu yanılma payı yüksek gibi. Paranızı çarçur eden, alıp da vermeyen, sizi maddi zarara uğratan bu kişinin hayatında çok büyük zorluklar var. Ahmet'tiniz sevgili Yengeç Burcu, bu kişi çok büyük zorluk yaşıyor şu anda ve belki de şu anda farkında değilsiniz kandırıldığınızın. Çünkü maddi olarak sizi böyle sömürüyor gibi bu insan. Kandırıyor gibi. Birkaç defa borç almış gibi sizden ya da borçlarını kapattırmış gibi. Bu kişiyle ilgili uyanışa hazır olun bu hafta. Tahmin ettiğiniz bir kişiliğe sahip değil gibi. Yani şu an bir iş arayışı içerisindeyseniz de iş konularında bazı belirsizlikler var ama hayalini kurduğunda bir başarı var, bir hedefin var ve bu kurmuş olduğun hedefe, başarıya ulaşmana az kalmış. Adım adım aslında yaklaşıyorsun.
Sahip olduğunuz eviniz mi, arabanız mı, paranız mı? Lütfen bu hafta dikkat edin sevgili Yengeç Burcu. Koruyun sahip olduklarınızı. Özgürlük istiyor gibisin. Belki bir ilişkiden özgürlük, belki bir iş yerinden kopmak, istifa etmek. Artık özgürleşmek istiyor gibisin. Bu isteğin gerçekleşebilir bu hafta. Özellikle aile içerisindeki bir belirsizlik, bir soru işareti, aklınıza takılan bir konuyla ilgili de bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Ama olumlu olacak sizin için. Ailevi meselede olumlu sonuçlanacak ne bekliyorsanız. Yurt dışı ile ilgili sevgili Yengeç Burcu bir yurt dışı planınız var ya da başka bir ülkeyle olan bir işiniz mi var ya da oradaki bir kişiyle mi görüşüyorsunuz, kişilerle mi görüşüyorsunuz? Beklediğiniz bir para varsa da yurt dışından ya da yurt dışı bağlantılı bir işten beklediğiniz, alamadığınız bir para da gelebilir size bu hafta. Ama eşinizin ailesiyle olan bir mesele artık tamamen konu kapanıyor. Arkanıza dönmüş gibisiniz. İki kişi var sevgili Yengeç Burcu. Aklınızda bu kişileri iyi tanıyorsunuz. Daha önce görüşmüşsünüz ve bu kişilerle görüşeceksiniz bu hafta. Bir karar vereceksiniz. Yalnızsanız eğer. Teşekkür ediyorum sevgili Yengeç Burcu. Evet. Her hafta bir skor tablosu paylaşacağım. Instagram'da her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresinde ve YouTube'da paylaşacağım. En çok yorum yazan, en çok beğenen, kanalıma abone olan kişiler arasında her hafta bir açılım gerçekleştireceğim. Bir kişi hediyem olacak değerli dostlarım. Evet, 21 Temmuz haftası için bir açılım gerçekleştiriyorum sizin için. Gürültüden dolayı da özür diliyorum sizden. Evet, 21 Temmuz haftası için kartların size mesajı. Evet, bir çıkmazda olduğunu söylüyor kartlar. Ya da kendinizi böyle bir çıkmazda hissediyorsunuz. Hep aynı sonuca ulaşıyor gibisiniz. Çıkamıyorsunuz işin içinden. Kayboluyor gibisiniz ama merak etmeyin. Bir çıkış kapısı var sizin için. Bu sorun neyle ilgili ise bir seyahate çıkmanız gerekiyor ama bu sorunu çözmek için sevgili Yengeç Burcu. Bu seyahate çıktıktan sonra ve hayatınızın direksiyonuna geçtiğiniz zaman bu kararı kimsenin etkisinde kalmadan kendiniz aldığınız zaman daha güzel sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Ve hedefinize hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Burada aslında ana mesaj, kararlarınızı kendiniz alın. Nereye gitmek istiyorsanız, hangi yolculuğa çıkmak istiyorsanız o yolculuğa çıkmanız gerekebilir. Güzel bir gelecek, hızlı bir dönüşüm ve bu çıkmazdan kurtulabilmek için sevgili yengeç. Çok teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim sağ olun, var olun. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan beni takip edebilir. Bana ulaşabilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilir. Katıl üyesi olabilirsiniz dilerseniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Paylaşmayı unutmayın videolarımı. Daha çok kişiye ulaşalım. Sevgiler.